Ben ikinci bölüm. Bir saat sonra. Kızım, sen hala banyo yapmadın mı? Anne beni hep sen yıkıyordun. Ya kızım bir kere de kendin yıkın olmaz mı ya? Anne. Anneciğim ilk ben yıkanacağım. Ben yıkanmak istiyorum. Şapılda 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 şapılda. Biraz saçımı da yıkayayım. Oo, mükemmel.
Şu an zaten puanları eşitlediler.
Oh. Ay. Ay, ay, ay. Saçımı da suyu buladım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, yeah, yeah. <laughs> Kızım sen niye ablan gibi olamıyorsun ya? Of! Yeter ya. Ee, yetti be ya. Canımı tak etti. Ben oyuncaklarımla oynayacağım. Yuhu, yuhu. Banyomu yaptım. Anne havlu. Oo, havluma sarılacağım. Oo, donmuşum. Ben odama geçiyorum. Ay. Aa! Özür dileriz. Bu arada arkadaşlar e, bu geyik'in odasındaki gizli şeyi gördüyseniz e, e, Hobbit köyünün yorumlarını yazabilirsiniz. İşte yorumlara yazabilirsiniz. Açık mı bilmiyoruz. Çünkü daha yeni çekiyoruz. Neyse. Oo, dondum.